Denizlerimize mavi yakışır stravonu ile başlattığımız 8 yıldır süren bugün dokuzuncusunu başlattığımız Türklükü sahilimizde halk bilezimizden deniz dibi temizliğimiz yapılmıştır. Sizin de gördüğünüz üzere dalgıçlarımızla beraber yaptığımız bu etkinlikte denizimizin maalesef dibindeki görüntüleri bir kez daha gördük ve çok üzüldük. Duyarlılığı ve farkındalıkları yaratmak açısından bu etkinliklerimiz bütün koylarımıza devam etti. Çok. Belediye personellerimiz ve dalgıçlarımızla beraber yapılıyor. Bu etkinliklerin hem farkındalıkları arttırmak açısından da hem çevre temizliği açısından çok önemsiyoruz Bozun Belediyesi olarak. Bu çalışmalarımıza dair devam edeceğiz.